Evet dostlarım. Besleme tam gaz devam. Evlatımızı besliyoruz. Afiyet olsun. <laughs> Korkma yavrum, korkma. <laughs> Serseri. Dostlarım, dışarı çıkma yasağı var malum, biliyorsunuz. Lütfen yasaklara uyalım. Kurallara uyalım. Dışarı çıkmayalım, evde kalalım. Bizler hayvansever olarak e, görevimizi yapıyoruz. Evlatlar aç değil. Devletimiz bize izin verdi. E, biz evlatları besliyoruz. Hiçbir şekilde aç bırakmıyoruz. Ee, İstanbul Eyüp Belediyesi, İstanbul Kemerburgaz Jandarma Komutanı, Allah razı olsun. Bizlere izin verdi ve evlatları besliyoruz. Ama lütfen dostlarım, herkes evinde kalsın. Kimse çıkmasın. Çünkü bu sağlığımız için dostlarım. Sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık. Hadi yiyin bakalım evlatlar. Günaydın bu arada hepinize. Günaydın, günaydın. <laughs> Lan serseri. Dik kulak, gel bakayım buraya. Eşşoğlu eşek. <laughs> Gel, hoş geldin, gel. Serseri. Sıpalar size.